Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Chevrolet Aveo. Müşterimizin kumanda sıkıntısı vardı. Şöyle ben size göstereyim. Bu orijinal kendi kumandası. Kitleme düğmesine bastığımızda kitlemiyor. Açma düğmesine bastığımızda da hiçbir işlem yapmıyor. Sadece bagaj düğmesi aktif. Ee, su almış. Yani sıvı teması olduğunu gözlemledik bu anahtarımızda. Ee, kendisi dezenfektan sıkmış. Ondan kaynaklı aracı çalıştırıyor. Ama maalesef ki kumandası işlem görmüyor. Bu da müşterimizin yedek anahtarıydı. Sustalı olmayan anahtarı. Geldi bize, Alper bunu kullanmak istemiyorum dedi. Tamam abi, hay hay dedik. Şöyle açması, kilitlemesi. Bu kumandada da biraz sıkıntılar var. Henüz bunu incelemedik, içini açmadık. Bu da bizim müşterimize yapmış olduğumuz yeni anahtarımız. Kitlemesi, açması, hiçbir sıkıntısı, problemi yok. Gayet şık, güzel, kaliteli bir anahtar yaptık kendisine. Anahtarımız C N C kesimdir. Herhangi bir şekilde takılma yapmaz. Fabrikasyon neyse birebir biz de aynısını yapıyoruz. Şu şekilde ben size çalıştığını da göstereyim. Şuradan kontak net görünüyor. Herhangi bir takıntı, dönmeme vesaire hiçbir şey yok. Orijinale birebir şıkır şıkır bir anahtar oldu deyim yerindeyse. Aracı çalıştırdığında görelim. Evet. Aracımız da çalıştı aynı şekilde. Yine orijinale çok yakın. Gayet şık, güzel, kaliteli bir anahtar yaptık. Herhangi bir şekilde dezenfektan, sıvı teması olmadığı sürece de hiçbir sıkıntı yaşamayacaktır müşterimiz. Bagaj açması da aynı şekilde aktif. Şu an araçta olduğum için basmıyorum. Evet arkadaşlar, sizin de bu şekilde Chevrolet Aveo bir aracınız varsa yedek anahtar ihtiyacınızda ya da kayıp anahtar ihtiyacınızda bizlere yedi gün yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. İş yerimiz İstanbul Kartal'da, E beşe çok yakın konumdayız. Bizlere gerek WhatsApp gerek Instagram üzerinden yedi gün yirmi dört saat ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnternet sitemizi de ziyaret edebilirsiniz. w w w nokta kent anahtar nokta com. Telefon numaramız da sıfır beş otuz dört üç yüz bir on altı otuz. Herkese sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.